Herkese günaydın. Ben Cengiz Büyükuncu. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 6 Mart 2023 tarihli bölümünü dinliyorsunuz. ABD Genelkurmay Başkanı Orgeneral Mark Milley, Amerikan güçlerinin aldığı önlemleri gözden geçirmek için Suriye'nin kuzeyine sürpriz bir ziyaret gerçekleştirdi. Nadir görülen üst düzey ziyaretin ardından açıklama yapan Milley, bölgedeki ABD askerlerinin Suriye'de yaklaşık 8 yıldır konuşlandırılmasının tüm risklere değer olduğunu söyledi. Amerikan medyasına sızan bilgilere göre ABD Hava Kuvvetleri Hava Görev Komutanlığı birdenbire askeri tanker ve nakliye uçaklarının kuyruk numaralarını ve diğer işaretleri silmeye başladı. Askeri yetkililer olayı doğruladı fakat yaptıkları açıklamanın mantığı çok da akıllara yatmadı. Bunun neyin hazırlığı olabileceği henüz kesin olarak bilinmiyor. Yunanistan'da protestolar iç karışıklığa dönüşüyor. Göstericiler, salı günü en az 57 kişinin hayatını kaybettiği feci tren kazası nedeniyle polisle çatışmaya başladı. Atina'da Molotof kokteylleri havada uçuştu. Demiryolu İşçileri Sendikası Perşembe gününden beri grevde. Yunanlılar güvenlik zafiyetine ve dolayısıyla da ölümlere yol açan yetersiz altyapı yatırımlarından Mitsotakis hükümetini ve ülkenin tren şirketlerini sorumlu tutuyor. Mitsotakis bu işten sıyrılmayı başaramayabilir. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Rafael Grossi, İran'ın Atom Enerjisi Ajansı ile aralarında gerçekleşen görüşmelerin yapıcı olduğunu söyledi. Toplantı, İran'da bir nükleer tesiste nükleer silah yapmak için gereken saflığa çok yakın bir oran olan %83.7 saflıkta zenginleştirilmiş uranyum parçacıklarının tespit edilmesinden hemen sonra yapıldı. İran'ın bölgedeki denetimleri artırmayı kabul ettiği bildirildi.
İsrail Devlet Başkanı Benjamin Netanyahu, aşırı sağcı Maliye Bakanı Bezalel Smotrich'in Filistin'in Huvara kasabasının İsrail tarafından yok edilmesi çağrısında bulunmasının uygunsuz olduğunu söyledi. Smotrich'in devlet adamı ciddiyetinden uzak açıklaması İsrail'de ve yurt dışında protestolara yol açtı. Sorumlu bakanın önümüzdeki hafta Washington DC'de bir konferansta konuşma yapması bekleniyor ancak insan hakları grupları vizesinin iptal edilmesini istiyor. Birkaç gün önce Amerikalılara çocuklarını ölüme göndermeleri gerektiğini söyleyen Ukrayna liderine ABD'li kongre üyesinden sert bir yanıt geldi. Ellerini kızlarımızdan ve oğullarımızdan çek. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin uzaması ABD içinde çatlaklara yol açtı. Zaman geçtikçe Ukrayna liderinin talepleri artıyor ve üslubu da sertleşiyor. Bu da ABD içinde Ukrayna karşıtı politik hareketin güçlenmesine sebep oluyor. Pakistan polisi, geçen Nisan ayına kadar ülkenin başbakanı olan İmran Han'ı Lahor'daki evinde tutuklamaya çalıştı. Ancak başarısız oldu. Han'ın arama emrinin resmi hediyeleri beyan etmeme ve bunları yeniden satma suçlamalarıyla ilgili olduğu öğrenildi. Ancak Han, terörizmden yolsuzluğa kadar başka suçlamalarla da karşı karşıya. Yeni hükümet, Han'ın tutuklanması halinde seçmenlerinin vereceği tepkiyi ölçüyor olabilir. OSINT Türk'ün pazar hariç her sabah saat 6.30'da sunduğu Küresel Sabah Özeti Podcast'inin 6 Mart 2023 tarihli bölümünü dinlediniz. Herkese iyi günler dilerim.